Dünyadaki rekabet gücünü artıran iftihar kaynağı kurumlarından Türk Standartları Enstitüsü'nün altmış sekiz yıla dayanan tecrübesiyle Türkiye'nin her geçen gün büyüyen üretimini kalite ve uygunluk değerlendirme boyutuyla güçlendirme, tüketicinin güven sembolü olma misyonunu kararlılıkla sürdürdüğünden büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bakanlık olarak Sayın Bakanımızın öncülüğünde ortaya koyduğumuz Milli Teknoloji Hamlesi vizyonumuza T S E'nin tecrübesi ve yetkinliğiyle verdiği ve bundan sonra da vereceği katkı ülkemiz için çok kıymetli. İşte Sami Başkanımız ifade ettiler. Raylı sistemlerden Türkiye'nin otomobiline kadar bütün kritik projelerimizde T S E'nin imzası bizlere son derece önemli katkılar suna geldi. T S E bugün verdiği hizmetler ve geniş faaliyet alanıyla hem bölgemizdeki ülkelere hem Türk devletlerine hem de İslam dünyasına liderlik ediyor. Bizim bakanlık olarak nihai amacımız T S E'yi uluslararası camiada daha fazla tercih edilen, standartları belirleyen kuruluşlardan biri haline getirebilmek. Kalite kampüsü tamamlandığında T S E kapasitesini ve hizmet skalasını daha da büyütecek ve yakın coğrafyadaki kuruluşlara daha fazla hizmet verecek. En önemlisi de sanayi ve ticaret erbabımız artık birçok alandaki uygunluk değerlendirme hizmetini yerinden alabiliyor olacak. Son teknolojiye sahip laboratuvarlarla donatılacak olan Kalite Kampüsü tamamlandığında T S E, ülkemizin milli teknoloji hamlesi vizyonuna çok büyük katkılar sunacak.
Türk Standartları Enstitüsü, standartizasyon ve uygunluk değerlendirme alanlarında hizmet veren Türk sanayicisinin en uygun şartlarda yüksek kalitede üretim yapmasının, inovasyon faaliyetlerinin etkin bir şekilde sürdürmesinin ve uluslararası standartlara uygun ürün ve hizmet sağlayarak küresel pazara kolayca girebilmesinin anahtarı konumundadır. Faaliyetlerimizi gerçekleştirirken kurum hedeflerimiz doğrultusunda sanayicilerimizle yaptığımız işbirlikleri, ortak çalışma arzu ve iradesi, çalışanlarımızın katkı ve gayretleri en büyük enerji kaynağımız olmuştur. Üretim ekosisteminin bir parçası olarak sanayicimizle ve üreticimizle bir takım halinde çalışarak standartizasyon ve uygunluk değerlendirme hizmetlerimizle ekonomimizin gelişmesine ve rekabet gücünün artışına katkı sunmak, yeniliklere açık, kurumsal kapasitemizi artırmak, hizmet yelpazemizi genişletmek üzere adımlar attık, atmaya da devam ediyoruz.
Geçtiğimiz yıl faaliyetlerimiz çerçevesinde enstitümüz yaklaşık yirmi bir bin ürün, yedi bin sistem, otuz bin hizmet yeri belgesi, yirmi beş bin eğitim sertifikası, ulaşım ve lojistik alanında yaklaşık iki yüz on binin üzerinde belge düzenlemiştir. Muayene gözetim alanında da iki yüz beş bin rapor, yüz on binden fazla deney ve kalibrasyon sertifikası hazırlayarak milli standartizasyon altyapımıza da yayınladığı, bugüne kadar yayınlamış olduğu otuz yedi bin beş yüz standart ile de katkı sağlamıştır. İthalat denetimleri ile ülkemize giren ithal ürünlerin asgari güvenlik koşullarını sağlamasına yönelik uygunluk değerlendirme faaliyetlerinde yürütmektedir. Bu bağlamda iki bin yirmi iki yılında vatandaşlarımızın güvenli ürünlere ulaşımı için ithalat konusunda kırk beş bine yaklaşan denetim gerçekleştirdik. Bu denetimlerimiz ile standartlara uygun olmayan ürünlerin de ülkemize girişine engel olduk. Türk Standartları Enstitüsü'nün güçlenerek yoluna devam etmesi, ülkemiz sanayisinin de aynı doğrultuda ve sürdürülebilir bir biçimde güçlenmesini sağlayacaktır. Sözlerimin sonunda ekonomide küresel bir rekabetin yaşandığı günümüzde ekonomimizin çıkarları için yerli ürün ve yerli sertifika çağrısında bulunmak istiyorum. Biz T S E olarak sanayi stratejimizle uyumlu yerli ve yenilikçi planlama içerisinde ülkemizdeki kamu ya da özel sektörün gerçekleştireceği büyük yatırımların uygunluk değerlendirme hizmetlerine talibiz. Buradan bu çağrıyı tekrarlamak istiyorum. Amacımız sanayicilerimizin uygunluk değerlendirme alanındaki dışa bağımlılığını azaltarak nükleer sektörde olduğu gibi yabancı rakiplerimizi geride bırakarak teknolojiye ve bilgiye sahip olmak istiyoruz. Ve bunu da gerçekleştirecek teknik altyapıya ve beşeri sermayeye sahibiz. Ülkemizde, ülkemizin standartlara uygun, kaliteli ve sertifikalı ürün üreterek, ürettiğini satarak rekabet gücünü artırabileceğine, güçlü bir üretim ekosistemi kuracağına da inanıyoruz. Kaliteli, güvenli ürün ve hizmet, hizmetin öne çıktığı bu dönemde standartizasyon ve uygunluk değerlendirme hizmetlerimizle T S E logolu belgelerimiz ile üretici ve tüketicilere daima kaliteli huzma, e, kaliteli hizmetin sunulması gayreti içerisindeyiz.